Planting.
Aa, biliyorum ben.
Ne? Oğlum smoke 2 yedim lan.
Helal.
Oğlum nereye geçmiş? Göremedim. Yedi mi B'yi mi? Oha.
İbrahim orada tuzağın varsa sen orayla ilgilen, C'yi saldım.
Yalnız mid.
Şurada hemen şarjör geçiyor. Helalsiniz be.
Kameralarım.
O gün lan.
Aa, Spike düştü.
Burada.
Aha gördüm.
Abi bir çık da geçeyim ne olur ya.
Abi ne yaptınız?
Amına koyayım. Helal. Yer kaldı.
Birazcık başka bir yerden olsun.
Lan oğlum niye ben bir şey yok? Mami ne yapıyor?
Omen içeride. Say.
Salak bu. Mal bu. Ne oluyor? Bura nereymiş lan? Anana mid. Geldim.
Heal. Let me, let me, let me, let me.
At oku.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Enes git artık git. Koşuyorum.
Helal. Mına koyayım. Bu arkana bir bak, Allah'a emanet niye gidiyorsun?
Ahmet dur amına ölüyorum.
Geç dediğim bir şey değil ama.
Heal heal heal.
55 ağzıma girdi. Ama 55 vurdum.
Amına koydum.
Hadi la.
Ha? Ahmet geliyorlar.
Uf.
Helal. Solda biri var. Alo Reyna Reyna.
Şimdi sonra söyledim.
Reyna bir çıktı.
Koymak dur dur dur.
Ya Ronnie nasıl Ronnie? İp 120.
Ben de 30 dakika olacak.
Dur dur.
Okey kurs.
Ölüyorum.
Tor 2 2.
İbo yok diyoruz ya amına koyayım.
Ne diyorsun abi?
Yak orayı bak.
Bakın şimdi.
Bak bak ikili geliyor. Ahmet siz smoke
Nice.
Kanka ben de vandal düştü bu arada. Smoke benim. Sal şunu amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Tamam. Short short. Tamam.
Vandal var.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Amına koduklarım sizi ikilin.
Hele.
Beyler short lan.
Beklemiyorsunuz ki amına ya.
Kanka şu backside'ı vurun artık. Götünü götünü sikeyim.
La backside hala. Short.
Öldü öldü. Sonunda öldü.
Mami short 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 short.
Mami short var hala. Helalsin lan.
Bunu bilmiyorum. Bunu bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum ya.
Bombayı kurdum ben. Tamam yukarıda bombayı
Emir kur longa.
Heaven geldi Mami. Helal be. Benim taşak geçiyor Mami.
Beyler vaktim İbrahim. Ay İbo Killjoy burada. Mala bak.
Hı.
Beyler Reis atladı geçti mi?
Beyler Reis.
<laughs> O ne?
Sensei iftarı istiyor.
Lan Reyna'yı da vurmuşum, farkında değilim.
La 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 la.
Tamam, gerek yok.
Ha, yok gerek yok zaten kanka.
Tamam smoke'lar atayım kanka.
Git longa git. Longa git, longa git.
Tamam attım smoke'ları.
Lan oğlum adam gitti dümdüz ya.
Öldü.
Emir arkan dikkat.
Güzel.
Girdim.
Sağ sağ sağ. Amına koyayım tam bomba kur.
Aldım aldım aldım.
Nice nice nice.
Kanka kuruyorum da benim canım az.
Kur bombayı.
Yanlış tuşa bastım ya.
Buraya çıkıyor.
Alabilir mi Spike'ı?
Alamaz alamaz alamaz, dön dön.
Okey, çok iyi, çok iyi.
Al. Salak Spike'ı yanlış kapattı. Kendini kapattı. Spike burada.
Yok onu ben aldım.
Yoru yoru yoru.
Window altı, window altı, window altı.
Bin.
Tam son long, long, long.
Tamam long'da.
Helal.
Kanka vuruyorum ama sen bilirsin.
B'nin duvarı kırıyorlar. B'nin. Ne bileyim.
Nice.
Tamam, daha gitmeyeceğim ya.
Mami oynamayalım oynamayalım.
Ananı
Sikerim ben restliyorum ya. İki round almayacak kalmayayım diye gitmiyorum restlemeye.
Helal. Çok iyi oğlum.
<clears throat> Spike.
Bastır arka.
Ananı sikeyim.
Solun, solun.
Woo!
Aa helal.
Rotate hızlı atılır beyler. Onu değerlendirelim. İyi. Phoenix yok.
Ne yapalım? Ben hala C'de. Nice.
Önemli değil çünkü Linkler oraya gitti.
Çok iyi.
Aa.
Güzel.
Acele attım amına koyayım. Bu neymiş? Abi,
Oyna devam et.
Ya.
Mal oldum.
Yine mi ya?
abi ne yapıyorsun ama?
Oğlum adam var. Kör oldum.
Şurada Reyna beyler, jeneratörde.
Bakamıyorum körüm körüm körüm.
Canı az.
Jeneratör Reyna.
Canı az.
Abi.
Körüm kanka her saniye körüm.
135 jeneratör Reyna.
Allah'ım. Allah'ım ağlayacağım.
Üf.
Yukarıda yukarıda, heaven heaven.
Eyvah.
Git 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 B'ye git, B'ye git, B'ye Git B git B git.
Ya, Scope niye açtın ya? Vallahi beynim durdu artık amına koyayım. Yok.
Ay eğimime sokayım ya. Öf.
Vur vur vur.
Helal.
Helal.
Okey.
Orada,
Kanka orada orada orada, diğeri de orada.
Sakin.
Muj musun be?
Bir muj amına koyayım.
Ne koyayım.
Bunu olmanız.
Bu muj.
Fake atıyorsun.
Uf. Uf.
Nice.
Kaç
Amına koyayım ölüyordum.
Helal.
Nice oğlum.
Bir daha orada, biri de orada.
Sağ geldi, sağ geldi.
Önünde.
Allah'ım, Allah'ım.
Helal.
Biliyorum.
Backside olabilir.
Adam geldi adam ya. Amına.
Adam sana
Ya abi Blendes killer diyorum.
Sikelim şunu.
Adam nereden vurdu?
Ayakta kalan son oyuncu.
Viper da A'daydı.
Bir düşman kaldı.
Amına koyayım kimin promosyonuna bak.
Sen daha çok yoruldun ama.
Maksimum
Senin
Long spike düştü. A sanırım.
A'da düştü.
Girmiş. Anneni sikeyim.
Lan oğlum
Nasıl geldi oğlum oraya?
aşağı girmiş.
Beyler gelin abi. Burada bomba burada.
Dönemiyorum. Dönemiyorum. Double door girmiş.
Öldü.
Door öldü.
Sova da midde attıydı en son.
Aptal ya.
Tipe bak ya lan tiplere bak ya.
Helal.
Midde var evet. Sağ yakınımda var. Bir daha var orada. Karşıda var.
Var evet.
Orada abi, orada diğeri de. Al işte beynini sikeyim senin ki. Mid'de.
Middeymiş.
Ben açladım ben.
Hızlı bittiği için şu.
Vay.
Şey. Oha. Bravo Mami. Mami, bir tanesi de açıktan gelebilir, dikkat et şuraya.
Bir düşman kaldı. 3 saniye.
Helal, şimdi öldü.
Mami 60 Hz ile bile vuruyor, helal.
Sen de iki kill aldık herhalde.
İyi tamam. Dikkat dikkat. Seç
Orada ulti atıyor sandım ama. Temiz temiz.
İbo solu kapat. İbo solu kapat.
Windows altı temiz.
İbo gel solu kapat.
Buradaki yeşil kutu temiz. Default. Arka 2.
Ha Divo. İçeride iki kişi var.
Ha senin.
İçeride iki kişi var.
Aman.
Ya üç kişi üç. Dön dön. Reis de burada. Dön dön. İbo dikkat. İbo dikkat.
Tamam hepsi burada o zaman da.
Hepsi burada, Mami öldürdü zaten. Bu ne amına koyayım. Gitti.
Tamam, sonuncu burada.
Mami Reis de buradaydı. Lab olabilir.
So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm taking that crown from you.